Bu şimdi senin motorunun modeli mi?
He.
Teşekkür ederim Şevket.
Ya sen ne teşekkür ediyorsun da? Benim sana teşekkür etmem lazım esas.
Hayır yani bunun benim için ne anlama geldiğini sen bilemezsin. Ya sen bana güvendin Şevket. Bana güvendin.
Ya numarayı vermezsen çekip giderim dedin de.
O ne ya? Bu akşam herkesin libido tavan.
Damat.
Tamam tamam reis babacığım, görmedim ben. Mutfak güzel tercih. Heyecanı arttırır. Hayırlı işler.
Damat.
Damat. Ben şimdi <laughs> çocuklara veririm, yarın bunu hemen hallederler.
Aa geldi. Benim de libidom geldi. Zeynep.
Fatih!
Hı.
Oğlum bu Şaziment'in bilgisayarı mı ne ses çıkmıyormuş ya. Bir gel baksana şuna.
Ayfer abla ben ne anlarım bilgisayardan? Mete'yi çağırsana, fiber damadım var.
Oğlum ne var bir baksan ele mi yapışacak ya? Hayır kız yine delilenecek diye ondan korkayım vallahi.
Ya.
Fatih haydi yavrum haydi.
Ya karım yapacaktı.
Zeynep'im canımın içi. Hadi tatlım 2 saattir oturuyoruz ya. Hadi artık öt ne olur.
Ay. İçim yanıyor Fadik.
Canım o kadar ciddi bir şey mi yani?
Anneciğim söz ben bunu sana doldurup getireceğim.
Hakikaten için yanmış senin. 10 kilo turşu yediysen demek.
Çatlamak üzereyim Fadik.
Çatlarsın tabii kızım, fil gibi su içtin. Denize düşsek ki sana sarılırım, ikimiz de kurtuluruz.
Ondan değil ya.
Sudan değilse kesin turşudan.
Ertan'dan.
Ertan. Adı batsın onun. Ne yapmış yine?
Babamın karşısına çıkmış.
Ne? Ama bir dakika, ben Şevket Reis'i gördüm. Öyle hiç yani kızgın falan değildi. Öyle birini öldürmüş bir hal falan.
Ya kızım Allah korusun. Öyle düşünme, öyle bir şey değil. Babama kendini tanıtmamış Ertan. Yani buralara taşınmak istiyormuş da o yüzden babamdan yardım istemiş de falan filan. Babam da ona yardım etmiş.
Ne diyorsun? İnanamıyorum. Adamdaki cesarete bak sen ya. Eceli gelmiş köpek bu be.
Hı hı. Ama ben biliyorum ne yapmaya çalıştığını. Beni tedirgin etmeye çalışıyor aklı sıra. Böyle yavaş yavaş delirtmek istiyor beni. Yoksa çoktan çıkıp derdi ben Selim'in babasıyım.
Canım deme öyle. Zeynep bak bunu kendimize bile söyleyemeyiz, tamam mı? Ha?
Bu Ertan gerizekalısı eğer Selim öğrenecek olursa biteriz. Annem biz biteriz.
Biliyorum biteriz de. Ya bizim şu burnumuz ne zaman boktan kurtulacak? Öf.
Kıyamam sana, sen canını sıkma. Tamam. Bir yolunu bulacağız. Biz bir yolunu bulacağız. Zeynep bak bir de bence sen bunu bir süre Fatih'e söyleme.
Yok canım, ben zaten Fatih asla böyle...
Ha.
Siz merhaba.
Senin ne işin var burada kız?
Ay, evet, ne yapıyoruz, oynuyoruz.
Fadik, az önce ablan insanlar alemine geri karıştı. Bence çıkmak çok tatlı olmuş.
Vallahi mı? Aa, tamam hemen gidip bakayım. Hadi size de iyi geceler.
Zeynep yatalım mı?
Tamam, Selim uyumadı daha.
Oğlum hadi yat sen ya. Hadi uyu sen ha?
Anneciğim hadi.
Hı? Hadi. Hadi. Hadi tamam.
Hadi ne yapıyorsun ya?
Olmaz mı?
Öyle olmaz.
Kalk.
Kaplan yesin, kaplan yesin.
Ya kızım sen beni niye bu saatte indirdin ya aşağı?
Keyfimden.
Niye? Ha, psikopat mısın acaba yani? Kızım iyice delirdin sen ya.
İşimiz vardı bugün, unuttun mu?
Ne işimiz var acaba yani? Bana bir özet geçer.
Geçireceğim ben sana.
Benim kaçak oğlum burada mıymış ha?
İçir onu. Uy günaydın Fatih, kahvaltı et uşum kal.
Günaydın. Hadi yok halacığım geç kaldım da şu peyniri atayım ağzıma. Zeynep nerede?
Zeynep gitti markete de.
Niye?
Selim'in maması bitmiş, onu almaya gitti de.
Sen niye gitmiyorsun lan da ablanı yolluyorsun ha?
Ya enişte ben bu evin uşağı mıyım ya? Niye ben gidiyorum her şey?
Sus konuşma. Büyüklerine de cevap verme. Reisten sonra bu evin ikinci reisi benim.
Doğru değil. Çocuk ha bu saatte, ha bu uşak ekmek kazanmaya gidiyor. Sabahın köründe. Tabii ki reis o.
Rütbeler dağıtılırken ben neredeydim hocam?
Muhtemelen uyuyordun.
Tamam hadi kaçıyorum ben.
Uy iç, uşum iç.
Aa totem totem.
Uy totem nedir da?
Zeynep anlatır. Hadi akşama görüşürüz.
Nedir ula totem?
Uğurlanmadan işe gitmek de adama koyuyormuş ha. Bakkala gidiyoruz sanki. Ekmek paramızı kazanıyoruz burada. Totemine tüküreyim Zeynep.
Günaydın lan hayırsız Fatih.
Dilber abla.
Lan sen akıllanmayacak mısın lan?
Adam da akıl mı bıraktın? Hayatımı karartıyordun az kalsın.
Lan siz ne biçim insanlar oldunuz be? Ne aramak var, ne sormak var, ne vefa, ne bir şey. O kadar yaşanmışlığımız var. Ayıp değil mi lan?
Ha sen Haydar'a git öt sat bizi ayıp değil. Biz aramadık o mu ayıp?
Lan oğlum can havliyle yaptık bir hıyarlık işte. Sanki sen olsa satmayacaktın. Neyse bitti geçti. Ne zırvalıyorsun hala?
Tamam tamam affettim. Acelem var benim Zeynep de evde yok.
Dur lan. Kıvranıp durma. Yatıya gelmedik herhalde. Al.
Ha. Kaç para var burada?
2000 lira canım. O gece beni koruduğun için. Unuttun mu? Söz vermiştim. Bizde söz ağızdan bir kere çıkar Fatih.
Bu benim bodyguardlık param.
Aynen öyle Kevin Costner'ım. Hadi ben gidiyorum, görüşürüz, eyvallah.
Kız! Dilber! Gel Dilber! Gel Dilber! Kız! Kız! Ne diyorsun sen burada?
Siz tanışıyor musunuz?
He tanışıyor. Ya ben bunu eskiden benim kocamın kırığı zannettiydim de bir güzel dövdüydüm.
Vallahi ağzımı burnumu kırdı benim. Ama sonra kırığının başka biri oldu ortaya çıkınca <laughs> kurtuldum elinden.
He. Ama var ya kız sonradan bokunu yemiş tavuk gibi pişman oldum he. Çiçeğimi çikolatamı aldım gittim özür diledim.
Ha, kaçtım ben. Hadi görüşürüz.
Haydi. Canım benim. Kız vallahi çalışmak, koşturmak, hayat görüşemedik ha. Kız senin için kötü yola düştü değiller doğru mu ha?
Ayfer! Ay Allah korusun, o nasıl söz kız? Şarkıcı oldum ben, şarkı söylüyorum.
Vallahi mı? Türkü mü çığırıyorsun kız?
Evet kız.
Ay Allah seni kız. Kız çığır hele bir türkü.
Söylüyor. Sevdim, sevdim, bak ne hale geldim. Sevdim, sevdim, bak ne hale geldim.
Kız bu türkü mü kız?
Değil mi kız?
Değil kız.
Değil mi?
Aman boş ver adam. Hadi gel yukarı kayfa çek. Gel.
Ay canım benim.
Alam çal hadi. Gel gel gel. Aha bu yana gideceğiz.
Bir şey soracağım Dilber Hanım. Siz de mi o... Affedersiniz yani, gazinoda çalışıyorsunuz?
Evet ablam, evet. Ben her salı saat 20.00'da Darbeli Gazino'dayım. Hatta yakında kadınlar matinesi yapacağım. Hepinizi bekliyorum, tamam mı?
Kız tam o saatte Fokus TV'de çok sevdiğim bir dizi var.
He, bazı özetsiz veriyorlar, bazı özetli değişiyor.
Herkese cümleten merhaba. Dilber abla,
Neredesin kız? Çocuğunu bırakmışsın bu garip kadının başına. Kendi fırt fırt gezmelerde.
senin ne işin var burada?
He, kendisi benim çok yakın bir dostum oluyor.
Zeynep, siz bu hanımla siz nereden tanışıyorsunuz?
Aa biz tanışıyoruz. Hayda.
<laughs> Biz tanışıyoruz ya, şeyden tanışıyoruz biz. Nereden tanışıyoruz biz?
Darbeli gazino mu bu?
Evet hala, aklında bin yaşa aynen. Darbeli gazinodan tanışıyoruz da sen nereden?
Lafı karıştırma.
Ne işin var senin öyle kudubet pis pis yerlerde?
Ay ablam niye öyle diyorsun? Hem gazino kötü bir yer mi? Ekmek teknem benim orası. Ben oradan para kazanıyorum.
Çok ayıp hala.
Canım seninki ayrı, Zeynep'inki ayrı.
Kız Zeynep, geçen gün Haydar'a nasıl ayar verdin ama. Kız var ya, seni tebrik etmem lazım. Gel öpeceğim.
Haydar mı dedi?
Haydar demedi. Ya Haydari dedi. Geçen gün bu darbeli gazinoda Haydari yapmışlar. Ay hala abi görse o kadar kötü ki ben de bir ayarı verdim.
Bırak ulan şimdi Haydar'ı karıştırma lafı. Ha bu gazino meselesini seninle sonra konuşacağız. Ha buraya yazdım.
Ya halacığım konuşuruz tabii. Benim senden gizlim saklım mı var hala?
Kız bana bak. Sen bunlara söylemedin.
Çok şükür anladın.
Onu bana baştan desene be.
Konuşturduğun mu var beni?
Ha, doğru.
Kız siz ne konuşuyorsunuz orada öyle fısır fısır?
Yok bir şey Ayfer teyze ya aman. Hadi ben kaçtım.
Oldu o zaman. Benim de ocakta yemeğim var.
Kız yemek mi kaldı? 3 saattir burada oturayım.
Desene ev yandı. Gel kız öpeyim seni. Hadi görüşürüz sonra, beni ara tamam mı canım?
Gene gel gene.
Tamam hadi oldu.
Haydi haydi haydi.
Çek ellerini.
<clears throat> Ne oluyor be? Ne yaptım?
Dokunma yemeklerime. Dokunma mutfağıma.
Lan alo. Kendine gel manyak. Ne yapıyorsun?
Bana bak.
İyice Mukaddes Hanım'a benzemeye başladın. Kaşın gözün ayrı oynuyor. Bana bak kızım, iyi değilsen git izin al, tatile falan çık. Kendine gel, beni de delirtme be.
Sana ne? Ben ne yapıp ne yapmayacağımı sana mı soracağım?
Allah Allah. Arkadaş bu evdeki herkes mi kafayı yedi ya?
Evet, yedim. İtirazın mı var? Kafa benim, ağız benim. Herkes kimsenin hayatına karışamaz arkadaş.
Tamam o zaman Günay. Şimdi arıyorum tımarhaneyi. Gelsin hepinizi alsın sıradan götürsünler. Ben sizinle uğraşacağım be.
Çık mutfağımdan. Bırak yemeklerimi. Dokunma yemeklerime.
Yeter be. Yürü. Terbiyesiz.
Mustafa! Bırak diyorum. Ya dokunma bana. Mustafa! Bırak diyorum Mustafa! Mustafa aç şu kapıyı. Aç! Mustafa! Aç diyorum.
Bak hala konuşuyor. Hadi canım hadi, Allah versin.
Aç şu kapıyı. Bak kötü olacak.
Aa hala konuşuyor ya.
Şu kapıyı Mustafa! Aç şunu! Aç şu kapıyı! Aç şunu!
Kekin biraz çikolatası az olmuş Günay.
Hala seviyormuş. Bak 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 laflara bak, sen daha sevgili ne demek olduğunu bile bilmiyorsun gerizekalı. Öf. Ay unut Zeynep, unut, unut. Başka şeyler düşün, başka şeylere odaklan. Ha tabii ya. Benim işim gücüm var. Aa, ben onunla uğraşayım.
Niye çağırdın beni buraya? Ne yapıyoruz?
Laptopuna ihtiyacım var Elif Su.
Hı, ben bunu Şaziment'e yedirmemişim. Sana mı yedireceğim?
Aferin ablacığım, kimseye yedirme ama ben bir şey yapmayacağım. Sadece bir şeylere bakacağım, sonra sana geri vereceğim. Hadi.
50 lira alayım.
50 lira mı?
Hı hı. Yani o da sana.
O da bana. Sana bu laptopu ben aldım nankör.
Ya aldıysan aldın. Artık benim. Sanki kendini aldın. Ya pintisin pinti. Ya aç kapıyı. Bari laptopumu ver ya. Ya beleşçisin beleşçi. Defol git. Oh!
Anne. Anne.
Merhaba, nasılsınız?
İşte şöyle böyle.
Anne. Biz sana bir şey söyleyeceğiz.
Oh be, çok şükür. Sonunda güzel bir haber. Kız, evleniyor misiniz yoksa?
<laughs> Yok, öyle değil.
Yok anneciğim, evlenmiyoruz. Ama sana bir şey söyleyeceğiz. Şimdi anne, öncelikle biz bayağı uzun süre gezdik, tozduk.
Evet. Yani siz bayağı bir gezip tozdunuz yani. Bayağı.
Biz epey bir uğraştık yani ama çok da kolay olmadı. Zor oldu biraz.
Neymiş kız o zor olan?
Bir kere anneciğim uzun bir süre boş bir ev aradık.
Kız kızım senin boş evde ne işin var kız? Sen boş evde ne işler çevirdin kızım?
Aa, hayır canım sen anneciğim ya, sen yanlış anladın. Biz taşınmalık ev aradık hayatım. Yani bizim için içine girip yaşamalık, taşınmalık ev.
Ha yaşamalı. Kız, kız öyle desene kızım ya. Tövbe bismillah, durup dururken evlat katil olacağım ya.
Şimdi Ayfer teyzeciğim ben şöyle izah edeyim durumu. Ben dedim ki Fatih'e, yani Fatih dedim siz böyle yana yakıla ev arıyorsunuz, çok yoruluyorsunuz dedim. Eğer isterseniz benim eve yerleşebilirsiniz dedim. Yani malumunuz ben İstanbul'da yalnız yaşıyorum. Yani rahat edersiniz diye dedim.
Senin eve yerleşeceğiz.
Evet.
Ben sana buradan şimdi böyle bir yerleştiririm.
Anne yanlış anladın hayatım, öyle değil. Bak bir dinle. Mete'nin evi bir kere çok tatlı bir ev anne. Hem de tam Şazi'ye göre anne, bir bilsen böyle. Ben sana nasıl anlatayım anne, böyle televizyonlar, laptop, masaüstü, dizüstü, bilgisayar, internet, kablolar. Komple teknolojik bir ev anneciğim.
Öyle mi?
Vallahi.
Sen nereden biliyorsun kızım bu kadar detayı? Sen elin adamının evinde ne geziyorsun?
Yo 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 anne, öyle değil.
Nasıl?
Anlatabilirim isterseniz yani. Yanlış anladınız siz.
Ben yanlış anladım lan ben.
Mete!
Ben yanlış anladım.
Mete!
Ne?
Kaç!
Gel buraya kaç.
Şimdi.
Sen
Anne!
Ya şimdi bakın bir konuşsak ben izah edeceğim ama.
Ben izah edeceğim.
İzah edemiyorum. Şimdi
Güzelim
Sen
öyle değil mevzu. Mevzu aslında.
Gel, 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 gel buraya. Gel buraya. Buldun tabii yalnız kızı. Buldun yalnız kızı. Şerefsiz babasının yüzünden oluyor bunlar. Buldun yalnız kızı gelsin. Benim kız da salakana itler gibi gelsin. Kız! Kız Şaziment! Çık kız oğlumdan dışarı. Koy derim yetişecek.
Arada oluyor işte.
Şu ağzı.
Kız Şaziment!
Ne oluyor ya?
Sen niye böyle ya? Ben bunca derdin arasında bir de seninle uğraşacağım yavrum ya.
Kız Ayfer gitme bu kadar kızın üstüne. İyice kudurtacaksın.
Allah! Ne oluyor ya?
Şaziment abla açlık grevine girdi.
Açlık grevi mi? Sebep?
Ama Ayfer teyzeye soracaksın.
Bilgisayarı gitti diye. Oy onun o bilgisayar gibi kafasına taş düşsün inşallah.
Niye bağırıyorsunuz ki anlamadım. Alırız bir bilgisayar, olur biter. Alırız yani.
Ayfer teyzeciğim sen kızını hiç mi tanımıyorsun? Ya böyle bağırarak Şaziment'e yemek yediremezsin. İnadı inat. İki kanat.
E ben neydim ya? Vallahi ben de yıldım kaldım artık, bıktım be.
Uşum, Fatih, Zeynep. Ha bu sefer de siz mi bir konuşuk etseniz ha?
Ne alacağım? Zeynep'le ben mi? Hiç işimiz olmaz.
Gel Fatih gel ya.
Ne diyorsun Zeynep?
Gel bir konuşalım kızla. Aa, Kız aç aç.
Ya ne yapacağız?
Bir siz kaldınız uşuğum denemedik. Haydi bismillah.
Şazi. Benim Zeynep. Bak Fatih de yanımda.
Hı, burada burada.
Aç kapıyı bir iki laflayalım ya öyle havadan sudan. Ha? Şazi. İçeride olduğuna emin misiniz?
Hayatım ben gidiyorum. Hadi gel. Boş ver.
Şazi geliyorum ben. Yani biz.
Şazi.
Merhaba.
Gidiyoruz içeri. Şazi'cim. Nasılsın canım? Şazi bak bu böyle olmuyor ama. Bu açlık grevi neyin nesi acaba? Hem bak hepimiz o kadar üzülüyoruz ki senin için. Ay küçücük Selim. Ya küçücük çocuk bile anlamış bir şeylerin ters gittiğini, böyle bir garip davranıyor Şazi.
Tövbe tövbe. Niye öyle bakıyor Zeynep? İçine bir şey mi kaçtı bunun?
Yok yok aç aç. Şazi. Ayfer teyze dışarıda. İki gözü iki çeşme kadın böyle davul gibi olmuş gözleri ağlamaktan. Bir görsen çok fena durumu. Çok üzülüyor senin için.
Hayatım yalan söyleme. Bence çarpılacağız vallahi.
Şazi. Bak ne diyeceğim. Diyorum ki akşama şöyle güzel bir yarım ekmek kokoreç yiyelim ha. İçi alınmış bol acılı, ne dersin? Sen çok seversin kokoreci biliyorum.
He? Fatih gider bir koşu alır gelir. Ha? Yiyem yer mi? Ha getiririm ben. Ha Şaziment? Tabii tabii. Getiririz yanına da böyle midye dolmalar, açık ayranlar filan. Of ne dersin?
Ah şey yapalım. Hep beraber çıkalım. Ha? Bir hava almış oluruz. Oh mis gibi güzel. Ne? Ha?
Ne yapıyorsun Zeynep ya? Yani sen Şaziment çıkarsın, güzel bir hava alırsın. Biz çünkü evde çocuk ilgileniyoruz yani.
Şaziment kusura bakma Fatih böyle. Biraz komik kendisi işte.
Zeynep, bence duymuyordu.
Şaziment.
Transa geçmiş.
Şaziment. Allah hiç duymuyor.
Şazi buradayız. Oo. Nereye bakıyor bu ya?
Şaz. Aa Zeynep. Ay ağzı kokuyor, çık çık. Ellerini gördün mü? Tövbe bismillah ya.
Şaziment. Are you disco? Are you cola?
Sen ne yapıyorsun burada?
Bilmiyorum. Tepki verir belki diye. Herkes tepki verir bunlara.
Önce gidelim. Oldu.
Oldu. Şaziment bir şey istersen bize seslen. Biz sana getiririz tamam mı?
Sen Zeynep'e seslen.
Tamam ama seslen sen.
Hadi iyi grevler Şazi.
Ne oldu da?
Vallahi konuşmuyor. O kadar denedik, uğraştık ama böyle bize bakıyor.
Uy. Selamun kavle.
Ne diyor peki?
Bir şey demiyor Ayfer teyze. Kızın ağzından tek kelime çıkmıyor. Ya açlıktan nefesi kokmuş o derece yani. Ya sen kızın bilgisayarını değil, hayat damarlarını, böyle ciğerini parçalamışsın Ayfer teyze. Bu böyle olmaz ben sana diyeyim.
Karaltısı kalkmayasıca. Kız aynı bibisi, aynı aynı. O da öyleydi biliyor musun? Sevdiği adama varamayınca 3 ay duvara eyle mal gibi baktıydı.
Ya gül gibi odam tımarhaneye döndü.
Uy. Ha bunun derdi de o da. Ne varsa o odada.
Ayfer teyze bu böyle olmaz. Bak gittikçe kötüye gider bak haberin olsun yani.
Ben neydim kızım?
E dedim size. Bilgisayar alacaksınız.
Oğlum bunca derdin arasında ben ona nasıl bilgisayar alam ya?
Vallahi yani bilgisayar mı alırsın, başka bir şey mi yaparsın bilmiyorum ama senin kızın. Durum kötü.
İyi bari.
Hadi biz kaçtık. Şazi, fikrini değiştirirsen mutfaktayım. Ben yiyecek bir şeyler hazırlıyorum. Sen de ister misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.